Selam YouTube, ben astrolog Ertuğrul İngenç. Umarım herkesin sağlığı ve keyfi yerindedir. Bugün yine bomba gibi bir açılımla beraberiz. Kollektife bir açılım, zamansız bir açılım. Kariyer hayatımda beni neler bekliyor? Çok uzatmadan direkt videoya geçelim. Bu açılım kolektif bir açılım ve zamansız bir açılım. Yani ne zaman izliyorsanız sizin için en doğru ve en tutarlı olacak zaman o andan itibaren başlayacak. Ona göre izlemenizi isterim. Soruyu sorduğumda kariyer hayatımda beni neler bekliyor? Yükselen on yedi derece İkizler Burcu olduğunu görüyorum. Özellikle burada çok önemli bir yıldız var. Bu yıldız bilgiyi taşıyan demektir. Bir şekilde bilgiye kanal olan, bilginin çoğalmasına, üretilmesine, insanlar arasında dolaştırılmasına yardım eden bir enerjiye sahip olduğunuzu anlatıyor. İlk önce aslında şu anki süreçte nasıl bir durumdasınız, sonrasında da kariyer hayatınızda nasıl enerjilerle karşılaşacaksınız onlardan bahsedeceğim. Bu Rigel'le beraber aslında bir tanınırlık, özellikle yazmak, çizmek, edebiyat, eğitmenlik, yaratıcılık, bir şekilde işin içinde yazmanın, bir şeyler üzerine konuşmanın olduğu konularda tanınırlık veren bir enerjiye sahip olduğunu anlatır. Merhaba Melinda. Melinda'yı kenara alıyorum. Ee, bir şekilde bu konularla alakalı tanınırlık şansınızın yüksek olduğunu ve insanlarla alakalı konularda, bu sosyal medyada olabilir bu arada, bir şekilde yazılan, çizilen tüm mecralarla alakalı temalarda ün ya da ünden ziyade tanınırlık enerjisinin hakim olduğu bir durumun olduğunu bana anlatıyor. Yükselenin dekanına baktığımız zamansa ikizler altında Kova burcu enerjisi olduğunu görüyorum. Özellikle insanlara bir şey anlatmak, toplu olarak bir şeyler yapmak, birden fazla insanı bir araya getirmek ve bu temalarla alakalı konularda karşınıza çıkacak bazı durumlardan e, bahsetmemizi istiyor açıkçası. Ve bulunan dekanın enerjisine baktığımız zamansa her ne kadar bu güzel, eğlenceli ve keyifli durum içerisinde olsanız da bir şekilde gelecekle alakalı çok fazla kaygılı olduğunuzu gösteriyor. Çünkü burası kılıç dokuzlusu ile alakalı bir dekan. Kaygı, endişe, geceleri uyuyamamak, bazı konulara paranoya yapmak, bir şekilde çıkış yollarının tükendiğini hissetmek, anksiyete ve özellikle ümitlerinin kaybolmasıyla alakalı ki şu anda zaten birçok kişi aynı durumda ve sizin de içinde bulunduğunuz durumun aynen bu şekilde olduğunu bana genel olarak harita söylüyor. Yükselen yöneticisi, yani sizi temsil eden Merkür'e baktığım zaman ise yirmi dokuz derece Yay burcunda olduğunu görüyorum. Aslında belli bir konunun sonuna geldiğinizi ve en yükseğinde olduğunuzu anlatırken içsel olarak bir döngüyü de sonlandırmak üzere olduğunuzu anlatıyor. Yani bir şeyler bitmek üzere, bir şeyler artık sonlanmak üzere ve yeni bir döngüye hazırlanmak için aslında hayatınızda bazı şeylerden uzaklaştığınız, bazı şeylerin sonuna getirdiğiniz konular içerisinde olduğunuzu da gösteriyor. Ve burada özellikle Merkür'ün bulunmuş olduğu dekan değnek onlusuyla alakalı. Burada aslında çok sorumluluktan dolayı, üzerinizdeki ağırlıktan dolayı geleceğinizi görememek ya da geleceği görmekle alakalı konuları tamamen bırakıp şu andaki dertlerle çok fazla uğraşmakla alakalıdır. Şu anki süreç içerisinde aslında evet gelecekle alakalı bir kaygı var. Geleceğe bakış açısında bazı negatif perspektifler var. Fakat sorumluluklarınızı gerçekten yerinize getirdiğiniz için aslında bunun sonucunda güzel sonuçlarla, güzel verilerle karşılaşacağınızı da aslında harita bana söylüyor. Ama bu değnek onlusu enerjisinin sıkıntı, direnç, bir şeylerle meşgul olmak, efor sarf etmek, sorumluluklarından dolayı önünü görememek, kapasitenin zorlanması ile beraber söylediği son şey aslında bir şekilde yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz ve bir şey artık sizi daha tatmin edecek, daha tatmin edecek şekilde karşınıza çıkacak ve artık geçmişte kafanızı taktığınız birçok şeyi kafanıza takmaz hale geleceğinizi de anlatan bir kombinasyon. Aslında genel olarak bakıldığında evet şu anki durum içerisinde ufak bir kaygı var. Belki gelecekle alakalı sıkıntı var ama geleceğiniz önünüzün açık olduğunu bana harita genel olarak söylüyor. Ay'a baktığımız zamansa yirmi derece Koç burcunda olduğunu görüyorum ve burada özel bir yıldız var. Bu aslında duygularınızın, düşüncelerinizin ve aklınızın nerede olduğunu anlatır ve Ay burada kıstırılmış ve on birinci evde özellikle toplantılar, gelecek hedefleri, işle alakalı konularda kazanılan paralar gibi temalarda aklınızın çok fazla çalıştığını gösterir ve burada özellikle Betenkaitos yıldızı kendisini talihsiz hissetmek, sanki bize mi denk geldi bu, benim başıma mı denk geldi, neden böyle oldu gibi gibi bazı kelimeler kullanarak kendisini ufaktan bir depresyona doğru yönlendirmekle alakalı bazı etkileri hayatınıza soktuğunu gösteriyor. Bazense bu bir izolasyona sebebiyet verecektir. Belli bir şekilde içsel duygularınızda bir çatışma, bir şekilde kendi içinizde depresif bazı duygulardan dolayı sorumluluklarınızı ertelemek gibi gibi durumlar ortaya çıkartabilirmiş gibi bana gösterdi. Fakat bu alan özellikle Koç burcunun son dekanı değnek enerjisiyle alakalı ve burada bir müjde, toplantı, bazı şeyleri başarma, tamamlanma ve en önemlisi uzun süredir beklenen bir haberin sonunda gelmesiyle alakalı bir enerji içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Burada dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi Ay ve Neptün arasındaki otuz derecelik açı bir şekilde sizinle alakalı olmayan, dolaylı yoldan sizinle alakalı olan konular canınızı sıkıyor olabilir. Belki içinizde bir hayal kırıklığı oluşturuyor olabilir. İçsel bir e, depresif hal içerisinde sizi bırakabilir ve özellikle duygusal dünyanızda hareket halinde olmak, sürekli olarak sanki bir şeyler yapmak zorunluluğu hissettiğinizi de bana gösteriyor. Ve bu süreç içerisinde sanki bir şeylere karşı bir yoksunluk var. Bu sevgi olabilir, aidiyet olabilir, duygusal tatmin olabilir, duygusal olarak bir şeylere karşı aç hissetmek de olabilir. Genel olarak bu enerjiler bir şekilde sizin işe odaklanmanızı, kariyerinize odaklanmanızı engellediğini ve bu sebepten dolayı da sorumluluklarınızı ertelediğinizi gösteriyor. Fakat bu süreç içerisinde aslında size destek olan birçok alan var. Özellikle arkadaşlarınız ve yakınlarınızdan bir şekilde hayatta ilerlemek için, enerjiye devam etmek için destek aldığınızı genel olarak gösteriyor. Peki geçmişte neler oldu ve gelecekte neler olacak? Burada gözüme en çok çarpan bir vakit öncesinde yaşanmış bir durum var. Bu e, bazılarınız için bir ay, bazılarınız için bir yıl, bazılarınız içinse bir hafta öncesinde yaşanan bir durum. Gerçekten hayatınızı ortalığı karıştıracak, gözleri ferfecür okuyan bir kadının girdiğini gösteriyor. Özellikle de işle alakalı bir konularda. Bu e, dişil enerjisi yüksek bir erkek de olabilir ama işin içinde fitnenin olduğu, işin içinde kin, hırs gibi temaların bulunduğu Lilithyen bir enerji kısacası bir vakit öncesinde hayatınıza girmiş ve bazı şeyleri karıştırıp öyle gitmiş olduğunu gösteriyor. Belki bu kişi size gözdağı vermeye çalıştı, belki bir mobbing uyguladı, belki sizi dolandırmaya çalıştı gibi gibi temalar sizi geçmişte rahatsız etmiş gibi gösteriyor bana. Bundan yaklaşık olarak yirmi vakit öncesine baktığımda ise bu bazıları için yirmi ay, bazıları için yirmi hafta, bazıları için ise yirmi gün bir şeye başladığınızı, bir şeye adım attığınızı, özellikle de çalışma ortamıyla alakalı konularda bir sorumluluk aldığınızı ve bir enerji ortaya çıkarttığınızı gösteriyor. Fakat bu süreç içerisinde bazı şeyler sizi rahatsız etmiş olabilir, öfkelendirmiş olabilir, içinizdeki e, kaynayan duyguları tetiklemiş olabilir ama en basiti bir başlangıç yaptığınızı ve bu başlangıçla beraber sürecin genel olarak başladığını gösteriyor bana. Bundan on iki vakit öncesinde bazıları için on iki ay ya da on iki hafta ya da on iki gün öncesine baktığımızda sizi gerçekten yaralayacak bir e, temanın gerçekleştiğini gösteriyor. Bu reddedilmek olabilir. Bu arada bu işle alakalı da olmayabilir. Tamamen başka bir konuyla da alakalı olabilir. Ama bir şekilde içsel olarak yara aldığınız, kendinizi reddedilmiş, istenilmemiş, ait olmamış gibi hissettiğiniz bir sürecin yaşandığını gösteriyor ve bu aldığınız yarayla beraber içsel olarak Ee, geleceğe karşı bakış açınız değişmiş ve bu sebepten dolayı da garip bir kaygı hissetmişsiniz. Belki de yuvanızdan ayrıldınız, belki bir ilişkiyi bitirdiniz, belki hiç beklemediğiniz bir haberle karşılaştınız. Bu sebepten dolayı da içsel bir çatışma, içsel bir ya ne olacak, yapabilecek miyim, tek başıma olacak mı, tek başıma devam edebilecek miyim gibi gibi bazı sorularla zihninizde çok fazla uğraştırdığınızı ve şu ana da aslında etki ettiğini bana genel olarak anlatıyor. Bundan on vakit öncesine baktığımızda ise bile isteye büyük bir sorumluluğun altına girmişsiniz. Bu yeni bir iş yerine girmek olabilir, yeni bir imza atmak olabilir, yeni bir ortaklık hazırlamak olabilir ya da üniversiteden diplomanızı almışsınızdır. Ama genel olarak böyle resmi bir şeyin olduğu, resmi bir konunun içinde olduğu bir temada bir sorumluluk almışsınız. Bir taşın altına elinizi götürmüşsünüz. Fakat bu süreç sizin üzerinizde beklemediğiniz bir e, ağırlık hissi, beklemediğiniz bir yorgunluk hissi ortaya çıkartmış diyorum genel olarak. Ve dokuz vakit öncesinde yine tam olarak sizinle alakalı olmayan ve dolaylı yoldan sizinle alakalı olan bir durum yaşanmış ama bu durum sizi inanılmaz derecede şok etmiş. Bazıları için dokuz ay, bazıları için dokuz hafta, bazılarınız içinse dokuz gün öncesinde yaşanan bu şaşırtıcı ve beklenmedik olay içsel olarak sizin güven duygularınızı çok fazla tetiklemiş ve o konularda sizi rahatsız etmiş gibi gösteriyor. Ve bu enerjilerle hepsinin içinde şu anki durumda aslında kendinizi bir şekilde geleceğinizi göremeyen, belki de kafanızın çok dağınık olduğu, belki de gelecekle alakalı planlar yapmaya başlayıp sonrasında da ya bunlar gerçekten olabilir mi? Ya ben böyle bir adım atacağım ama geleceğim ne olur gibi gibi bazı kaygılar içerisinde bulunduğunuzu anlatıyor. İlerleyen vakitte bir hafta, bir ay ya da bir yıl da olabilir bazıları için, bir vakitlik bir süreç sonrasında aslında yepyeni bir dönem başlıyor. Özellikle ortaklık, ilişkiler ya da bir şekilde hayatınızda ikili işler temasında yaptığınız bir konudan size çok büyük bir destek geleceğini gösteriyor. Bu bir patron olabilir, bu erkek bir figür olabilir, bu yurt dışı ile alakalı çalışan ya da yayıncılıkla alakalı çalışan bir figür de olabilir. Bir şekilde bir vakit sonrasında size büyük bir destek atıyor ve hayatınızda beklemediğiniz bir adım atıyorsunuz. Bu maddiyatınızda, yani para kazanımınızda ekstra bir ücretlendirme olabilir ya da e, yeni bir zam da olabilir. Evet, size destek atıyor ama tam olarak beklediğiniz hareketin bu olmadığını gösteriyor. Şu andan itibaren beş vakit sonrasında, yani bu beş gün olabilir, beş hafta olabilir, beş ay olabilir, beş yıl çok uzun bir süreç olacaktır. Bir durumun, bir krizin yaşanacağını gösteriyor. Bu sizi içsel olarak ya bir şeyleri değiştirmem lazım, bir şeylerden tam olarak uzlaşmam lazım, bir şeyleri hayatımdan tamamen çıkartmam gerekiyor galiba. Hem şansıyla hem de kriziyle beraber gelen bir durum var. Özellikle bu borçlarla alakalı ya da ödemelerle alakalı bir durumun hikayesi olabilir. İşin içinde bankada, banka gibi durumlar da kendisini gösterebilirmiş gibi hissettirdi bana. Bir şekilde o süreç içerisinde e, hem bir şeyi fark ediyorsunuz ve hem de bir şeyi kökünden tamamen değiştirdiğinizi bana anlatıyor. En güzeli aslında yedi vakit sonrasında, şu andan itibaren yedi vakit sonrasında baktığımızda ise çok büyük bir alacak alacağınızı gösteriyor bana. Maddi olarak destek alacağınızı, çok büyük bir şansla karşılaşacağınızı, hayatınızda bolluk, bereket ve genişlemenin kendisinde çok fazla gösterdiği bir deneyim yaşayacağınızı anlatıyor. Özellikle de bu mesleki konularda uzun süredir terfi bekleyenlerin terfi alacağını ya da bir şekilde ilerleme bekleyenlerin, bir adım bekleyenlerin ya da patronlarıyla ya da çalıştıkları e, iş kurumuyla alakalı konularda ilerleme, genişleme, daha ötesine geçme, bir adım üstüne geçme ile alakalı konularda destek alacağınızı çok fazla gösteriyor. Bunun için de dediğim gibi bir yedi vakit var ve dokuz vakit sonrasında ise aslında bir şekilde kendinizle çok fazla bağ kurdunuz ve artık sonunda bir sözleşmeyi imzalayıp ya da e, bir Yolculuğa çıkmak da olabilir, bir sözleşme imzalamak da olabilir, yeni bir adım da atmak olabilir. dokuz vakit sonrasında gerçekten e, mesleki olarak ilerlediğinizi fark ettiğiniz ve artık bir şeyler üretip başkalarının ilerlemesine yardım ettiğinizde bir sürece yükseleceğinizi bana genel olarak anlatıyor. Aslında genel olarak haritanın güzel enerjileri var ve burada dikkat edilmesi gereken tek bir konu var. O da üç vakit sonrasında yaşanacak bir durum. Şu andan itibaren üç hafta olabilir, üç ay olabilir. Yaşanacak bir durum var. Bir şekilde bir kişi yine kendisini belli edebilir ve insanların aklına nifak tohumları, gıybet, hiç beklenmedik konuları sokabilir, ortalığı birazcık karıştırabilirmiş gibi gösteriyor. Fakat burada çok güzel bir durum var. Şu andan itibaren bir yıl sonrasına gittiğimizde hayatınızda birçok şeyin değişmiş olduğunu ve eskiyi bırakıp artık yeni de gerçekten çok güzel bir temaya geçip hayatınızda o konuda gerçekten ilerleyeceğiniz alanların aktifleşeceğini gösteriyor. Ve şu andan itibaren beş vakit sonrası çok önemli. Ben burada bir beş ay olduğunu düşünüyorum açıkçası. beş ay sonrasında hiç beklemediğiniz, hiç tahmin etmediğiniz çok iyi bir yükseliş var. Özellikle e, işten aldığınız kazanımın daha fazla artacağını, bereketin daha fazla artacağını, bolluğun daha fazla artacağını gösteren bir hikaye. Dediğim gibi birileri terfi alabilir, birileri gerçekten yüksek bir yere çıkabilir. Bir şekilde kariyerle alakalı konularda şansın, bolluğun ve bereketin çok yükseldiği bir süreç olacakmış gibi bana genel olarak gösteriyor şu andan itibaren beş hafta sonrası. Genel olarak enerjiler bunları gösteriyor. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.